Herkese merhaba arkadaşlar. Transfer haberleri ve günün gelişmeleriyle karşınızdayım. Videoya başlamadan önce abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi günün sorusunu sorup videoya geçelim. Sizce Ronaldo veya Messi sezon sonunda yine takım değiştirir mi? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Bundesliga ekiplerinden Bayer Leverkusen İranlı futbolcu Serdar Azmun'u transfer etti. Alman ekibinin sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda 27 yaşındaki forvet oyuncusuyla 2027 yılına kadar sözleşme imzalandı ve takıma gelecek sezondan itibaren katılacağı ifade edildi. 2019 yılından bu yana Zenit'te forma giyen İranlı oyuncu tüm kulvarlarda 104 maça çıktı ve 62 gol atmayı başardı. Lille'in genç yıldız adayı David için flash bir iddia gündeme geldi. TCN'nin haberine göre Arsenal, Liverpool, Manchester United ve Real Madrid'in Lille'in genç yıldızı David'le ilgilendiği belirtiliyor. Haberde Barcelona ve Chelsea'nin de oyuncu için girişimlere başladığı aktarıldı. Ayrıca oyuncunun kış transfer döneminde ayrılmak istemediği ancak yazın yüksek bir bedelle satılabileceği ifade edildi. Sözleşmesi 2025'te sona erecek olan Kanadalı futbolcu bu sezon Lille'le çıktığı 29 maçta 16 gol atmayı başardı. İngiliz ekiplerinden Tottenham, 35 yaşındaki Lloris'in sezon sonu bitecek kontratının Haziran 2024'e kadar uzatıldığını duyurdu. Tecrübeli file bekçisi ülkesinde Nice ve Lyon formaları giydikten sonra 2012'de Tottenham'a transfer olmuştu. Deneyimli kaleci 10. sezonunu geçirdiği Tottenham'da şu ana kadar 395 maçta görev yaptı. Newcastle United'ın Tottenham'ın yıldız ismi Dele Alli'nin transferi için girişimlere başladığı belirtiliyor. The Mirror'ın haberine göre Newcastle'ın teknik patronunun daha önce veto ettiği Dele Alli'yi karar değiştirerek takımda görmek istediği aktarıldı. Haberde Tottenham teknik direktörü Conte'nin de İngiliz oyuncu takımda düşünmediği ve gelecek olan transfer tekliflerine açık olduğu ifade ediliyor. Dele Alli bu sezon Tottenham formasıyla çıktı 18 maçta 2 gol atıp 1 de asist yaptı. İtalyan basında yer alan habere göre Lille'in geçen sezon elde ettiği şampiyonlukta büyük pay sahibi olan Burak Yılmaz'ın Fransız ekibiyle olan sözleşmesi sezon sonu bitecek ve İtalyan ekibi Salernitana golcü futbolcuyu kadrosuna katmak istiyor. Haberde takımın sportif direktörü Walter'ın da Roma'da çalışırken yakından takip ettiği Burak Yılmaz'ı yeni takımına transfer etmeyi planladığı belirtiliyor. Bu sezon 26 maçta forma giyen Burak Yılmaz 6 gol atıp 5 asist yaptı. Yıldız futbolcu istediği iddia edilen Salernitana ise 10 puanlı Serie A'da son sırada yer alıyor. Ara transfer döneminin en ilgi çekici kulübü Newcastle United, yükselen bütçesinin ardından transferlerine devam edecek. Trippier ve Wood'un ardından kadrosuna bir oyuncu daha katmaya hazırlanıyor. Sağ bek pozisyonuna Trippier takviyesi yapan Newcastle, sol bekini de Atalanta'nın sol kanat beki Robin Gosens'la güçlendirmek istiyor. Atalanta ile sözleşmesi 2023 yazında bitecek olan Alman oyuncu, Atalanta ile yaptığı çıkışın ardından Euro 2020'de Almanya milli takımda gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekmişti. Euro 2020'deki performansının ardından bu sezon sakatlıklar sebebiyle ligde yalnızca 6 maçta forma giyebilen yıldız oyuncunun büyük meblağlar ödeyebilecek Newcastle United'a gidişine sıcak bakıyor. 27 yaşındaki Alman oyuncunun yokluğunda onun yerine oynayan Giuseppe'nin gösterdiği performanslar sonrası bu transfere pazarlığa eli daha güçlü giren taraf Atalanta olacak. Küme düşme hattında bulunan Ve takıma direkt etki yapacak oyunculara ihtiyacı olan Newcastle United'ın bu transfer haberi İngiliz medyasına eleştiriler de aldı. Gosens'in bu sezon sakatlıklar sebebiyle çok fazla maç kaçırmasından dolayı İngiltere Premier Lig temposuna ne kadar uyum sağlayabileceği akıllarda soru işareti oluşturdu. Fiorentina Başkanı Baron, oyuncusu Dusan Vlahovic'i kış transfer döneminde satmaya hazır olduğunu kabul etti. Ancak Sırp forvetin menajerleri Arsenal'in masaya 92 milyon dolar koyduğu konusunda sessizliğini koruyor. 2023'te sözleşmesi sona erecek Vlahovic'e yeni bir teklif yapmayacak olan Fiorentina, golcü futbolcusunun takımdan ayrılmasına ikna olmak zorunda kaldı. İtalyan kulübü gelen tekliflere açık olduğunu belirtti. Bu sezon 20 gol atan 21 yaşındaki oyuncu isteyen kulüpler arasında Newcastle, Juventus, Tottenham ve Manchester City gibi kulüpler de var. Ancak Vlahovic'in şimdilik İtalya'da kalacağı ve kararını yaz transfer döneminde vereceği belirtildi. Uzun süredir devam eden bir transfer süreci hakkında konuşan Baron, forvet oyuncuları Vlahovic'in Premier Lig'e gidip gitmeyeceği ile ilgili sorulara şu şekilde yanıt verdi. Bazı İngiliz kulüpleri Vlahovic için bizimle temas kurdu. Ancak ortada henüz bir anlaşma yok. Biz oyuncumuzu satmaya açığız ama Vlahovic gelen teklifleri kabul etmedikçe bir anlaşma yapmamız mümkün değil. Sırp golcü son 18 ayda yükselen grafiğiyle dünya futbolunun en dikkat çeken genç futbolcularından birisi olarak kendisini kanıtladı. Geçen sezon tüm müsabakalarda 21 gol atan Vlahovic, Avrupa Altın Ayakkabı yarışında Benzema ve Salah'la yarışıyor. Chelsea menajeri Thomas Tuchel, Mavilerin Ocak ayında Barça'dan ayrılacak olan Dembele'yi kadroya katacağı iddialarına açıklık getirdi. Ülkesiyle Dünya Kupası'nı kaldıran oyuncunun Camp Nou'daki sözleşmesi bu yaz sona erecek ve Dembele ile Barcelona arasındaki sözleşme uzatma görüşmeleri hiçbir şekilde olumlu geçmedi. 24 yaşındaki oyuncu kulübüyle kontrat yenilemede istekli olmadığı için Katalan devi Dembele'yi Ocak ayında elden çıkarmak istiyor. Chelsea'nin Dembele ile ilgilendiği iddia edilirken Tuchel, Borussia Dortmund döneminde birlikte çalıştığı oyuncu hakkında şunları söyledi. O çok iyi bir oyuncu ve onunla Dortmund'da çalıştığım için şanslıyım. Sadece bir yıl çalıştık. Daha uzun olabilirdi ama o gitmeye karar verdi. Dembele ile yakın temas halindeyiz. Ben Paris'teyken Fransa milli takımdaki görevi nedeniyle buluştuk ve bazı bilgi alışverişinde bulunduk. Ayrıca haberin devamında Chelsea ile birlikte diğer Premier Lig takımlarının da gözünü Dembele'ye diktiği söyleniyor. Manchester United ve Liverpool Fransız yıldızla ilgilenirken yeni sahipleriyle iddialı bir kadro kurmak isteyen Newcastle'da Dembele ile bağlantılı. Paris ekibiyle henüz kontrat yenilemeyen Mbappe'nin geleceği henüz belirsizken oyuncunun Madrid forması giymek istediği iddia edildi. Şu anda Paris Saint-Germain'den kiralık olarak Sporting Lisbon'da oynayan ve Fransız yıldızı yakından tanıyan Sarabia, Avrupa'nın genç gözdesinin geleceğini öğrenmek için sabırlı olmak gerektiğini düşünüyor. Marka'ya konuşan Sarabia, Mbappe'nin geleceği hakkındaki sorulara şu yanıtı verdi. Mbappe Real Madrid'de mi? Bilmiyorum. Hikayenin sonunu görmek için sadece 6 ay kaldı. Paris Saint-Germain'e geleli uzun zaman oldu. Söylentiler her zaman vardı ama hiçbir fikrim yok. Yapabileceğim tek şey onun için en iyisini dilemek. Fransız golcünün kariyerinin hangi takımda ilerleyeceği gizemini hala koruyor. Ancak Mbappe'nin küçükken bir Ronaldo hayranı olduğu ve Real'de forma giymek istediği biliniyor.
Paris ekibi ise oyuncu elinde tutmak için elinden geleni yapıyor. Yine de Mbappe'yi gelecek sezon muhtemel olarak Real formasıyla izleyebiliriz. La Gazzetta dello Sport'un haberine göre Chelsea, Barcelona ve Bayern Münih, Juventus'un yıldızı Matthijs de Ligt'i transfer etmek istiyor. 22 yaşındaki oyuncunun Juventus'la mutsuz olduğu ve sezon sona ermeden ayrılık talebinde bulunabileceği belirtildi. Juventus da genç oyuncuyu 65 milyon eurodan daha düşük bir miktara bırakmamaya kararlı. Bu sezon oynadığı futbolla beğeni toplayan Kim Min-jae Avrupa kulüplerinin radarına girdi. Fenerbahçe transferi öncesinde de devrede olan Porto bu kez pazarlık masasına oturdu. Kore basınındaki haberlere göre Portekiz temsilcisi 25 yaşındaki savunmacı için istenen 20 milyon euroluk bonservisi aşağı çekmeye çalışıyor. Savunma hattındaki sakatlıklar sebebiyle sıkıntı yaşayan Porto, Kim Min-jae ile birlikte bu sorunu çözmeyi planlıyor. Fenerbahçe yönetimi ise Kim'den son derece memnun ve onu düşük bir bedelle göndermeye sıcak bakmıyor. Ancak Kore basınına göre 20 milyon euroluk bonservis 15 milyon euro seviyelerine inebilir. Tüm takımlarımız gibi ekonomik açıdan sıkıntıları bulunan Fenerbahçe'nin 15 milyon euroya da razı olabileceği belirtiliyor. Daha önce yine Kore basında çıkan haberde yıldız futbolcunun takımdaki belirsizlik sebebiyle mutsuz olduğu yazılmıştı. Beşiktaş yönetimi takımı güçlendirmek için düşünülen yeni takviyelerle ilgili çalışmalarını hız verdi. Siyah beyazlar santrafor arayışına devam ediyor. Abolon'un haberine göre Çin'de forma giyen Elkeson'u isteyen takımlar arasında Beşiktaş'ta var. Çin'deki sözleşmesi bu ayın başında sona eren ve ülkesine dönerek antrenmanlarını tek başına sürdüren 32 yaşındaki futbolcu için Internacional ve Palmeiras'ta Beşiktaş'ın talip olduğu belirtildi. Çin milli takımda 13 maça çıkan Elkeson 4 gole imza atmayı başardı. Beşiktaş'ın listesindeki 32 yaşındaki yıldız oyuncu kulüp kariyerinde toplam 402 resmi maçta görev yaptı. Brezilya doğumlu forvet bu periyotta 185 gol atarken 90 da asist yaptı ve toplamda 275 gole direkt olarak katkı sağladı. İtalya'dan Galatasaray'ın Diawara transferiyle ilgili flash bir iddia ortaya atıldı. İtalyan basını Roma'nın orta sahadaki yıldızı Diawara'nın takımdan gönderileceğini sayfalarına taşırken Valencia ve Galatasaray'ın bu transferde yarıştığını belirtiyor. Haberde Galatasaray'ın 8 milyon değerindeki Diawara için oldukça istekli olduğu ifade edilirken bu rakamı ödemeye razı oldukları belirtildi. Güncel piyasa değeri 10 milyon euro olan yıldız oyuncunun Roma ile olan sözleşmesi 2024 yılında bitecek. Trabzon'da gözler tamamen stoper hamlesine çevrildi. Yönetim Sassuolo forması giyen Kaan Ayhan ve Hellas Verona'dan Koray Günter için yoğun mesai vermesine rağmen kulüplerin yüksek bonservis inadını bir türlü kırabilmiş değil. Bunun üzerine rota yurt içine çevrildi. Adana ekibinde oynayan Samet Akaydın için daha önce nabız yoklayan Trabzon görüşmeleri hızlandırdı. Takas formülü de masada ancak Akdeniz ekibinin önceliği direkt satış yapmak. Trabzon doğumlu olan 27 yaşındaki Samet bu sezon ligde 18 maça çıktı. Başarılı stoper Trabzon formasını giymekte oldukça istekli ve bu doğrultuda kulübünden kolaylık bekliyor. Sezonun ikinci yarısında kadrosuna forvet takviyesi yapmak için çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe, Bir yandan Vedat Muriç'le ilgili gelişmeleri takip ederken diğer taraftan başka isimleri de listesine almıştı. Bunlardan birinin de Benfica'dan Seferovic olduğu yönünde iddialar vardı. Önceki gün Portekiz'den müjdeli haber geldi. Fenerbahçe'nin istediği İsviçreli golcüyü Benfica elden çıkarmaya karar verdi. Bu gelişme sonrasında menajerlerin de 29 yaşındaki oyuncuyu Fenerbahçe'ye önerdikleri öğrenildi. 2024'e kadar kulübüyle sözleşmesi olan yıldız oyuncunun transferi konusunda hafta içinde resmi temasların başlaması bekleniyor. Galatasaray'da bir numaralı gündem kaleci transferi. Muslera'nın sakatlığı ve İsmail Çipe'nin kötü performansı sonrası Galatasaray kaleci arayışlarına tüm hızıyla devam ediyor. Sarı Kırmızılar'da bir süredir geri dönebileceği konuşulan Okan Koçuk'la alakalı yeni gelişme yaşandı. Galatasaray Kulübü Başkanı Burak Elmas, Kasımpaşa mağlubiyetinin ardından Giresunspor cephesini arayarak Okan Koçuk'u geri istedi. Karadeniz ekibi sezon dikkat çeken performanslarından birini ortaya koyan Okan Koçuk'un Galatasaray'a dönüşüne sıcak bakmıyor. Hakan Karaahmet, Burak Elmas'la yaptığı görüşmede olumsuz görüşünü bildirdi. Galatasaray'da kaleci transferinde rota Sinan Bolat'a çevrilmiş durumda. Belçika'nın Gent kulübüyle sezon sonuna kadar sözleşmesi bulunan 33 yaşındaki kaleci için girişimler sürüyor. Sarı Kırmızılı takım son dönemdeki performansıyla milli takıma kadar yükselen tecrübeli eldivenle 1,5 yıllık sözleşme imzalamak istiyor. Galatasaray'da Fatih Terim'le yolların ayrılmasının ardından kadroda düşünülmeyen futbolcularla görüşmeler başladı. Sarı Kırmızılar'da sezon başında kiralanan Asunçay'la yollar ayrılmış durumda. Amerika basınına göre Galatasaray'da ikinci ayrılık DeAndre Yedlin'in ülkesine dönmesiyle olacak. Miami'nin haberine göre David Beckham'ın sahip olduğu Inter Miami, ABD milli takımının yıldızı Yedlin'le temasa geçti. Haberde serbest kalma bedeli bulunmayan Yedlin'in transfer teklifini kabul etmeye yakın olduğu ve Galatasaray'dan her an ayrılabileceğini yazdı. 2021 yılında Newcastle'dan transfer edilen Yedlin 23 maçta süre aldı. 28 yaşındaki oyuncunun sözleşmesi 2023 yılında sona erecek. Trabzonspor mücadelesi Yedlin'in son karşılaşması olacak. Deneyimli futbolcunun bir gümrük şirketiyle anlaştığı ve eşyalarını gitmeden önce Amerika'ya gönderdiği belirtiliyor. Ayrıca oyuncunun pazartesi ya da salı günü Amerika'ya gitmesi bekleniyor.